Of, bu takipçiler hep bu yardım, hep bu şey kuranlar da işi terk etti yani. Bir tane şey kurdular. Zaten başka yerlere de yardım etmişler. Allah Allah, hemen de gittiler. Neyse artık iş bana kalıyor. Şunu da alayım, saatimi kurayım. <sighs> Of. Ay çok zormuş valla. Ben de bir terk etsem bu A V M'yi ya. Artık. Ay valla bir saat alayım ya. Saati kontrol ederim. Bana bir saat verir misin lütfen? Efendim ne saati? Biz saat satmıyoruz. Allah Allah, o saatler ne o zaman? Efendim yani siz yanlış görmüşsünüz. Neyse ben şuraya oturacağım ya. Çok dinlenmeye ihtiyacım var. Ama neyse daha çok işim var. Of of. Atkım da güzel olmuştur balım. Beğendiniz mi? Aa küçük kız. Senin burada ne işin var? Ay ya küçük çocukları niye gönderiyorlar? Aa Mete. <laughs> Mete nasılsın Mete? İyi misin Mete? Mete Mete. Mete dur beni bekle. Saatlere mi bakıyorsun? İstersen ben sana yardımcı olayım. Şu taraflarda falan saatimiz var. Aa yok, baka girdi. <laughs> Aa, hangi tarafa gideceğim ben? Aa! Harekete. Oo, oyun baka girdi valla. Hadi iyi günler Mete. İyi sana da. Teşekkürler vallahi. Ay Instagram'a da hiçbir şey atmıyorlar ya artık. Bir A V M fotoğrafı ne gel bir kere de. Ay hiç ondan uğraşamayacağım yani. Ay ya birinci levelde de çok pahalı şeyler yokmuş. Ben zor şeylerde çağırdım şunları. Yeni böyle pes etmeyen kişileri bulayım bari yani. Çalışanlara bakayım bakayım. Ne zaman kaçıncı levele kadar yapıyorlar. Sorayım sorayım bakayım. Neyse onu da ikinci onu da yarın yaparız herhalde. Aa ben nereye geldim böyle? Ben niye? Aa, baka girdi. Ha, tamam tamam girmemiş girmemiş. Ha buraya git diyor. Tamam hemen gidiyorum. Merhaba küçük çocuk. Allah'ım ya Rabbim bu çocuk çocukları söylemiyorlar mı? Anneleri onlara bir telefon falan almadı. Allah'ım ya Rabbim. Oo gözlük bayılırım ama benim gözüm var zaten. Ama olsun. Şurayı bir bitireyim, bir tane gözlük alırım. Oo kulaklık çok iyi olur vallahi.
Ay gideyim de birazcık alıştırayım. Of! Gideyim de bir şapkamı alsam ya. Merhabalar, bana hemen bir şey ver bakalım. Basılı tut. Başla. Yok, bu mouse'dan olmaz işte. Vallahi olmuyor ha. Um, şapka güzel olmadı. Bir daha değiştirebilir miyiz? Tabii tabii. Yok, bu maviyi beğenmedim. Kulaklık mı? Herhalde kulaklık. Ay şu adamın saçına bakın. Vallahi şu adama bakın. Aa, o adam bir saçı Türk Türk. Ay ben bir dakika bir dakika. Ben, ben saçlı mı oturdum? Ya ben hiç öyle bir şey... Vallahi benim önüme geçtiler. Ben geçtiriyorum canım. Sen de hemen böyle bir şey oldun yani. Lütfen başka bir şey verin bana. Efendim bir tek bunlara deniyoruz. Ay aman. Neyse ben bunu alıp çıkıyorum. Çıkırt. Buyurun, teşekkürler efendim. Ah, Instagram'a yine fıfırat atmışlar. Hemen telefonumu çıkartayım. Allah'ım ya Rabbim. Bu pardon arkadaşlar. <laughs> Ekran küçülüyor da. Artık herhalde ikinci levele geçeriz. İşlerimizi hallettikten sonra. Ay yine ne bu? Ay burayı bitirmeyi unutmuşum. Sabahtan beri bunu mu gösteriyorsun bana? Ay ya bilgisayar hiç amin. Neyse artık giderler ararlar. İnternetleri derler. Herhalde bilgisayar çok internet harcar. Oh. Hemen çıkayım. Bu yeniden bağlanıyoruz. Ah, internet, internet kesildi. Evet, internet sıkıntımızı da gereldik. Oh valla. Allah dodo. Ay ben niye bu bundan geziyorum? Du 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 du.
Aha. Ee. Ay vallahi bir dakika oldu. Oh. Ah, buraya oturabilirim umarım. Oh, müşteriler de arttı bari. Hah, şunun da yüzü değişmiş fark etmiştim diye hatırlıyorum ama doğru hatırlamıyorum sanırım. Sanırım sinema yerleri <laughs> düzenleyeceğiz. Bu arada arkadaşlar hepsi büyük harflerde Eylül, Lül, ün yazarken bir şeyin yani şöyle yapacağız. Şöyle yapayım. Mesela Eylül ün yazarken üstten kesme işareti koyuyoruz ya, onu yazın. Hepsi büyük harflerle dediğim gibi Eylül'ün oyun dünyası yazın. Ve kanala da abone olmayı unutmayın. Aa Mete! Mete! Ah, elektronik şeyler almaya gelmişsin. Pardon arkadaşlar. Dünt. Dünt. Mete. Ah Mete, ne taşıyorsun arkanda? Aa, ha, biri senin arkandan geliyormuş. Ben de diyorum ki ne taşıyorsun yani? Allah, iş başa düştü. Hadi bakalım, birinci şey bitirmek kolay olacak diyordum. Hoppa. E, paramız yetmiyormuş şunlara yani. Yeter tabii ki de. Gel gel gel. Bu level çok kolay. Umarım üçüncü levelde de başarılı oluruz. Daha bitmedi mi? Aa, daha çok var. Daha sürpriz yeri yapacağız. Umarım o da kolay olur. Yani kolay olacak. Ay bakayım bakayım Eylül'ün oyun dünyası kaç gün önce video göndermiş. Hmm, bir, dün mü? Birkaç gün önce Eylül'ün oyun dünyası yeni hesabıyla beraber video gönderdi bildirimlerde.
İkinci videosu da çekilecek gibi. Doğru. Vesile'ydi birazdan A V M mi yapalım mı diyeceğim. Ama tabii ki de evet der ya da sana bağlı diyeceğim. Tabii ki de ben de yaptım diyeceğim. <laughs> Dur. Çık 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 çık. Yok artık. Bir dakika. Kayıttayız. Hadi başla. Evet arkadaşlar. Videomuzu sevdiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve istek videolar göndermeyi ve güzel yorumlar atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar en ama en güzel üç yorum yazan üç kişiye bu videoya onlara kalp göndereceğim yanıt olarak. Ve hem de buldum bütün kalpleri. Bay bay.